22. Gün. Sıkıntı çeken krizdeki ülkeler için dua. Ayet: Size doğrusunu söyleyeyim. Eğer imanınız olur da kuşku duymazsanız, yalnız incir ağacına olanı yapmakla kalmazsınız. Şu dağa kalk denize atıl derseniz dediğiniz olacaktır. Matta 21. bölüm 21. ayet. Dua. Ya Rab, ekonomik, siyasi veya sosyal kriz yaşayan her millet için, her ülke için senin lütfunu diliyorum. Krizdeki ülkelerde huzur ve adalet olsun. Senin bereketin onlara aksın. Bu ülkeler sende umut ve yardım bulsun. Ülkedeki yolsuzluklar, krize sebep olan konular çözülsün. Yetkililer akılcı davransın. İstikrar ve refah getirecek çözümler bulabilsinler. Senin sevgin krizdeki ülkelerde bilinsin. Birçok kişinin hayatını değiştirmeni diliyorum. Ya Rab, krizdeki ülkelerde senin egemenliğin gelsin. Elin bu ülkelerin ve oradaki halkın üzerinde olsun. Amin.